Ankara'da 52 yaşındaki bir kadın internet sitesinden iş ilanına başvurdu. Taraflar görüşme yapmak için bir kafede buluştu ama o kişiler işveren değil, iddiaya göre dolandırıcıydı. Sahtekarlar kadına banka hesabı açtırıp kaşla göz arasında telefonunu aldı. Sonrasında ise bakın neler yaşandı.
Kendime çok kızdım. Böyle bir şeye nasıl inandım?
İş arıyordu. İnternette gördüğü ilana başvurdu. Görüşmeye gitti. Ama iddiaya göre karşısına işveren değil, dolandırıcılar çıktı.
Yani ben de o şeye nasıl düştüm hiç bilmiyorum.
Her şey Hatice Türkel'in internet sitesinde gördüğü iş ilanına başvurmasıyla başladı.
3 aydır işim yoktu, boştum.
Kendisiyle iletişime geçen kişi elektrik şirketi sahibi olduğunu söyledi. Önce telefonda konuştular, ardından bir kafede buluştular. Görüşme olumluydu. Hatta maaş hesabı bile konuşuldu. İddiaya göre dolandırıcılar maaşın buraya yatacak diyerek kadından bir banka hesabı açmasını istedi. Türkel bankaya gitti, hesabını açtı ama geri döndüğünde kimse yoktu.
Benim işim çıktı, acil çıkmam gerekiyordu dedi. Yan masada muhasebecim var dedi. Onunla dedi işlemlerinizi yapın.
Telefonu kapattı, masaya yöneldi. Biri şirketin muhasebecisiydi sözde, diğeri de arkadaşı.
Şirketimiz dedi şu an tadilatta, onun için orada buluşamadık dedi. Sizi buraya çağırdık dedi. Sonra o kartımı aldı.
O kart bir daha da geri gelmedi ama kadın iş buldum sevinciyle onu da anlamadı. İddiasına göre o sırada telefonu dolandırıcıların telefonuyla eşleştiriliyordu.
Sonra ben otobüse bindim. Baktım telefonumda eşleştirme kaldırıldı mesajı var. Hesabıma girdim. Hesabımdaki parayı almışlar, çekmişler.
80 bin lira dolandırıldı. Dolandırıcılar o parayla kuyumcudan altın aldı. Geri kalanını da şirket hesabına aktardı.
Dekontlarla birlikte karakola gittim.
Hatice Türkel'in şikayeti üzerine dolandırıcılık suçlamasıyla dava açıldı.
Sanıkların eylemleri doğrultusunda ceza almasını istiyoruz.
Şüphelilerden birinin geçmişte çok sayıda dolandırıcılık dosyasından kaydı olduğu ortaya çıktı.
Nasıl bir vicdanla yaptı?